Merhaba gençlik. Etrabe Babayeva'nın stüdyoya geldik. Yeni bir stüdyodan devam ediyoruz. İlyas Hoca sanki kendine göre ayarlamış. Şu anda stüdyoda tahtayı görüyorsanız tavana kadar çıkartmışlar tahtayı. Sırf İlyas Hoca biz çekmeyelim diye yapıyor bunu. Ama kaçar mı kaçmaz. İlyas Hoca'yı katakulliye getirip stüdyoya geri kaptım. Oksit şekline gelecek. Bak burası değişiyor. Ha bazıları şey diyor, oksür diyor. Oksür yok ama öyle bir yapımız yok. Burası hatalı bir gösterim olur. Hocam neden? Biraz önce böyle öğretmiştiniz diyeceksiniz. Evet, biraz önce böyle gösterdim. MnO4 98 tane yıldız atmanız gereken örneklerden bir diğeri. O kadar büyük çeldiricisi var ki. Nasıl yani hocam? Büyük çeldiricisini şurada yazayım mı?
Hocam kaç tane? 98.
98 tane. Şimdi ben çok gidemedim. Siz devam edin gençler. 98 olmadan.
100 tane olmaz mı?
Yok 98. O kritik bilgi 98. 100 olsa, 100. 100 olsa duramaz. Yani bunun özelliği <laughs> 98. Muhteşem bir benzetim yaptım. Etrabi neye benziyor?
Çiçeği.
Çiçeğe benziyor. <laughs> Bunların hepsi Saadettin Hoca'nın başının altından çıkıyor.
Evet, Saadettin Hoca yaptı.
Saadettin Hoca'nın tahtaya bakın resim tablosu gibi gerçekten. Her tarafa bir boya getiriyor. Biz de özendik. Biz de dedik ki biz de boyayalım o zaman diye aynı yoldan biz de ilerliyoruz. Bak Saadettin Hoca geldi ha.
Hocam manganı deyince.
Bir baksana Saadettin Hoca kaçmadıysa alalım da biraz Saadettin Hoca'ya terleteyim ben. Abi hoş geldin.
Ay beni kurtar.
Ders anlatıyorsun.
Yok abi ne ders anlatacağız ya?
Bana.
Hoş geldin abi.
<laughs>
<laughs> İyilik vallahi seni sormalı abi. Hadi bil bakalım.
Allah kolaylık. Sor bir soru bileceğim.
Buradan mı?
<laughs>
<laughs> Dur sana soruyorum. Bu elementin adı ne?
Bu?
Bu element değil. <laughs> Ya da element ne onlar? Elementin tarihçesinden başlayacağız.
Suyun bir parçası. Yani element.
Oo çok güzel abi. Tamam bekliyorum abi. Heyecanla bekliyorum şu anda.
Merhaba. En temel element.
İşte bu abi. History tarihi.
Hadi.
İşte kritiklerden bir tanesi. Evet Saadettin Hocam. Yemek içeren bir soru. Hazır mısın?
Dinlemedim öğretmenim.
Hazır mısın? Nasıl değil mi? Tek ayaküstü cezası. Yani boynu uzat gelecek. O zaman Pegasus'un P'sinden geleceğim. Perklorat. Klorat. Evde böyle dolaşıyorlar. Klorat, klorat, perklorat falan diye. Evde dolaşmaya başlıyor. Artık annesi diyor oğlum yeter artık ders fazla çalışmasan dinlen diye geçmiş oluyorlar. Kaldırıyor mu kız?
Evet.
Tamam. Nazar kaldırmanın yolunu öğrendik arkadaşlar. Neymiş? Üzerlik otunu alıyoruz. Üstüne üzerli. Sonra tuz atıyormuşuz. Nazarlardan kurtuluyoruz. Tamam mı? Bu dönem ihtiyacımız var. Soru çözerken nazara gelmeyin gençler. <laughs> Tamam mı? Nazara gelmemek için ne yapıyoruz? Üzerlik otunu kullanacağız. Aynen ne abi. Yani haberin olsun bu. Bir kimyacıyla uğraşılmaz demektir bu.
Eyvallah.
<laughs> Bak yemek var abi ucunda.
Vallahi ben fotoğraf çekmedim.
Bu ne ya? Dinlememişsin.
Dinlemedim.
Arka gece dinlememişsin. Olacak şey değil. Gençler bu stüdyoda aldım 3. çikolatam olacak. <laughs> Bu stüdyoda sürekli çikolata kazanıyorum. Çok güzel. Baba bak dersi kaynatma. Bak dersi yakaladım. Çık dışarı. <laughs>
Çok acıktım. <laughs>
Tabii sen de bilirsin. Yaprak sararken yaprağın içini hazırlarsın.
Evet.
İçi genelde fazla olur. Bu sefer yaprak alırsın. Yaprağı aldıktan sonra yaprak fazla olur. Gidersin tekrar iç hazırlarsın. İç fazla olur, <laughs> yaprağı tekrar. Bu döngü haline giriyor ya.
Ya sizi tarihe bekliyorum. Kimyayı boş verin.
Biz <laughs> çıkın çıkın gelin.
<laughs> Çıkın çıkın.
Çıkın çıkın gelin.
Kapat.
Tarihe gelin.
Kapat tarihe geç. Kapat tarihe geç.
Kapat tarihe geç. Evet gençler.
Diyorum size.
Bu arada bu kısım birazcık zor. Zor değil de aslında, sadece meşakkat.
Birazcık mı? <laughs> Bu ne?
<laughs> Hafif meşakkatli diyelim buna. Sonraki sistemde ilerleyeceğiz.
Görkem, köklerden bildiğim tek bir şey var ya. Biraz hani şimdi tek o da zıkkım kökü var.
Söyle abi.
<laughs> Kötü. Tamam. <laughs>
Dur. Onun devamı. Benim de bildiğim şu var abi. Biliyorsun.
Ne o?
Zıkkım kökü dediğim bu muydu?
<laughs> Yine seçim.
<laughs> Şu an çok iğrençleştik.
<laughs>
Videonun bitme zamanı geldi. <laughs>
Arkadaşlar Görkem Hoca ne diyorsa onu yapın ama tarihe gelin.
Tamam, tarihe gidin arkadaşlar. Buradan sonra dinlenmek için tarihi kullanacaksınız.